Tida T V'den herkese merhaba, ben Kemal Oruç. Yaratıcı yazarlıkla ilgili sorularınızı yanıtlamaya devam ediyorum. Bugünün sorusu şu: yaratıcı yazarlık eğitimi almak istediğimde nelere dikkat etmeliyim? Daha iyi yazabilmek için yazarlık eğitimi almaya karar verdiniz. Nitelikli bir yazarlık atölyesine katılmak istiyorsunuz ama nereden, nasıl bir eğitim almanız gerektiğini bilmiyorsunuz. Bu videoda yaratıcı yazarlık eğitimi almak istediğinizde nelere dikkat etmeniz gerektiğini anlatacağım. İhtiyaç. Önce kendinizi gözden geçirin. Böyle bir eğitim almaya ihtiyacınız var mı? Zaman. Eğitim almak, kendinizi eğitmek ve yazmak için zamanınız var mı? Bütçe. Profesyonel eğitim almak istiyorsanız gideceğiniz kurumun bütçenize göre taleplerinizi karşılayabileceğinden emin olun. Eğitmen olmayan ünlü yazarların atölyelerine çok yüksek ücretler ödeyip atölye sonunda pişman da olabilirsiniz. Buna da dikkat edin. Bir eğitimin pahalı olması onun kaliteli olduğu anlamına gelmez. Önemli olan içeriktir. Belki de düşük bütçeye uygun iyi kurum, iyi eğitmen, iyi müfredat size çok daha faydalı olabilir. Elbette olmayabilir de. İyi araştırın. Yine de çok düşük bütçeli bir eğitimden yüksek nitelik beklemek her zaman doğru olmuyor. Eğitmen. İyi bir yazarın eğitmenliği kötü olabilir. Yazmak ve öğretmek iki ayrı iştir. Eğitim almak istediğiniz kurumdaki eğitmenlerin eğitimini, ne kadar süredir eğitmenlik yaptığını, yazarlık üzerine üretimlerini, özellikle kitap, makale, söyleşi ya da anlatıma dayalı ürünlerinin olup olmadığını araştırın. Eğitmenliği seven insan sahip olduğu bilgileri bulduğu her yerde paylaşmayı sever. Müfredat. Alacağınız eğitimin müfredatının olması çok önemlidir. Bir eğitmen eğitim sürecini planlamayı bilmelidir. Örneğin altı ay süren bir eğitimin aylık, haftalık ve günlük planlar içeren bir müfredatı olmalıdır. Çalışma planı. Eğitimin ne kadar süreceği ve ne şekilde ilerleyeceği önemlidir. Belirlenen gün ve saatte müfredatta yer alan konuların işlenmesi gerekir. Eğitim tamamlandıktan sonra ek süreyle içerik detaylandırılabilir ya da eğitim aşamalardan oluşuyor olabilir. Kayıt yaptırırken buna dikkat edin. Yine de süreç uzatılıp sürekli aynı şeyler yapılıyorsa o eğitime devam etmek zorunda değilsiniz. Çalışma koşulları ve sözleşme. Bir ücret ödeyip alacağınız eğitimin çalışma koşullarının belirlenmiş olması ve bu çalışma koşullarının bir sözleşmeyle karşılıklı onaylanması önemlidir. Böylece kurumun, eğitmenin ve katılımcının hakları korunmuş olur. Tutum. Kurumun ve eğitmenlerin öğrencilere karşı tutumu önemlidir. Kurumda daha önce eğitim almış öğrencilerin kurum, eğitmen ve eğitimle ilgili yorumlarını okuyun. Süreklilik. Eğitmenlerin sürekli derse girmesi, her öğrencinin gelişimini takip etmesi ve eğitim planlarını buna göre şekillendirmesi önemlidir. Katılım belgesi. Aldığınız eğitimin süresini, içeriğini, eğitmenin adını içeren imzalı belgedir. Nitelikli bir yazarlık eğitimi almak istediğinizde dikkat etmeniz gereken maddeler bunlar. TİDA'daki yazarlık atölyelerini tida nokta com nokta tr'yi ziyaret ederek inceleyebilirsiniz. Tida T V'ye şimdi abone olun, yazarlıkla ilgili videoları kaçırmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.